Online satış mağazası Beard Market sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün yirmi altı Mayıs Çarşamba. Melbourne'da Covid vakaları arttı. Eyaletlerden sınır kısıtlamaları geldi. Melbourne'ın kuzeyindeki Whittlesea'de çıkan Covid salgını salı öğleden sonra itibarıyla dokuz kişiye yükseldi. İlk kısıtlama getiren eyaletlerden biri Güney Avustralya oldu. Salgının çıktığı yerel yönetimde pazartesi akşam sekiz yirmi beş itibarıyla bulunan kişilerin eyalete girişlerinden yirmi dört saat içerisinde test yaptırıp negatif sonuca kadar tecrite girmeleri gerekiyor. Covid bulaşma noktalarında bulunmuş kişilerse eyalete giremeyecek. Queensland, Whittlesea'yi salgın noktası ilan etti. Çarşamba gece birden itibaren burada bulunmuş Queenslandlilere otel karantinası zorunluluğu getirildi. Vatandaş olmayanlarsa giremeyecek. Batı Avustralya dün akşam altıdan itibaren Victoria'dan tüm gelenlere kırk sekiz saat içinde test ve negatif sonuca kadar tecrit zorunluluğu duyurdu. New South Wales durumu yakından takip ediyor. Greater Melbourne'dan geleceklerden beyan formu doldurulması isteniyor. Bağımsız senatörden çarpıcı iddia, hükümet aşı doz bilgisini saklıyor. Tanınmış bir bağımsız senatör, federal hükümetin halktan kasıtlı olarak ulusal aşı stok bilgisini sakladığını iddia etti. Senato'nun Covid komitesinde bulunan Senatör Rex Patrick, hükümetin kasten halkı aşı olmaya teşvik edecek reklam kampanyasını güçlendirmeyi ertelediğini, çünkü kaç doz aşının hazır olduğu konusunda çok fazla soru sorulduğunu savundu. Komitenin üyesi olmasına karşın Patrick, kaç aşının üretildiğini ve vatandaşlara sunulduğunu bilmediğini belirtti. Senatör, hükümet insanların aşı olmaya çalıştığını görmektense boş aşı merkezi görüntülerini görmeyi tercih ediyor çünkü yeterli aşı yok dedi. Avustralya'daki tecavüz kültürü, üç ay içinde polise federal vekiller ve çalışanlar hakkında kırk cinsel istismar şikayeti yapıldı. Polisin geçen üç ay içerisinde federal milletvekilleri ve çalışanlar hakkında kırk cinsel istismar şikayeti aldıklarını teyit etmesiyle parlamento çalışanlarının güvenliği yeniden gündeme geldi. Şikayetler Liberal Parti çalışanı Brittany Higgins'in parlamentoda tecavüze uğradığı iddialarının ardından kurulan polis şikayet hattına on dokuz ayrı vaka konusunda yapıldı. Polis yetkilisi senatodaki komitede iddia edilen olayların parlamento binası içerisinde meydana gelip gelmediğini söyleyemedi. Higgins'in iddialarının ardından Başbakan Morrison, Başbakanlık ofisinden iş yerindeki ciddi vakalarla ilgili prosedürler konusunda bir rapor yazılması talimatı vermişti. Avustralya'da aşırı sağcı tehdit büyüyor, anti-terör soruşturmalarının yarısını oluşturuyor. Ülkenin aşırı sağcı terör tehdidi büyümeye devam ediyor. Artık neredeyse yurt içi istihbarat anti-terör soruşturmalarının yarısını ideolojik aşırılıkçılar oluşturuyor. Avustralya Güvenlik İstihbarat Örgütü Genel Direktörü Mike Burgess, Senato'da ırkçılar ve ulusalcılar gibi ideolojik amaçlı şiddet içeren aşırılıkçılıkla ilgili soruşturmalarımız ülke içi anti-terör vaka yükümüzün yüzde ellisine yaklaşıyor dedi.
Burgess, dini amaçlı şiddet içeren aşırılıkçılıksa kısa vadede en ciddi terör tehdidimizdir diye ekledi. Ülkenin terör tehdit seviyesi olası olarak görülüyor. Burgess geçen ayki bir toplantıda gelecek yıl içerisinde bir olayın olası görüldüğünü söylemişti. Yetkili ayrıca yabancı ajanların ve aşırılıkçılıkların görevlilerden kaçınmak için şifreli mesajlaşmaların yanı sıra diğer teknolojileri de kullandığını belirtti. Atilla Peker adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Muğla'nın Fethiye ilçesinde ruhsatsız silah bulundurmak suçundan gözaltına alınan organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker ve yanındaki Yunus Olcay çıkarıldığı mahkemece yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Moderna, koronavirüs aşısı on iki on yedi yaş arası çocuklarda yüzde yüz etkili. Dünya genelinde koronavirüsle mücadele kapsamında farklı yaş aralıkları üzerinde aşı çalışmaları sürdürülürken Amerikalı biyoteknoloji şirketi Moderna, virüse karşı geliştirdiği aşının on iki on yedi yaş arası çocuklar üzerinde yürütülen klinik denemelerin sonuçlarını açıkladı. Şirket tarafından yapılan açıklamada üç bin yedi yüz otuz iki katılımcı üzerinden yürütülen çalışma sonucu aşılanan on iki on yedi yaş arası çocukların virüse karşı antikor geliştirdiği tespit edildi. Moderna aşısının semptomatik vakalara karşı yüzde yüz etkili olduğu vurgulanırken herhangi bir güvenlik sorununa rastlanmadığı kaydedildi. Hindistan'da vaka sayısı iki yüz binin altına düştü. Son dönemde rekor üstüne rekor vaka bildiren Hindistan'da kırk gün sonra günlük vaka sayısının iki yüz binin altına düştüğü açıklandı. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre son yirmi dört saatte yüz doksan altı bin dört yüz yirmi yedi vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle üç bin beş yüz on bir kişi hayatını kaybetti. Biden-Putin görüşmesinin tarihi belli oldu. Büyük bir merakla beklenen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Amerika Başkanı Joe Biden arasındaki ilk yüz yüze görüşmenin yeri ve tarihi belli oldu. Kremlin basın dairesi Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Amerika Başkanı Joe Biden arasındaki ilk yüz yüze görüşmenin on altı Haziran'da Cenevre'de yapılacağını duyurdu. Açıklamada Putin ve Biden'ın Rusya-Amerika ilişkilerinin durumunu ve ilişkileri geliştirme perspektiflerini, stratejik istikrar sorununu ve ayrıca koronavirüs pandemisiyle mücadele ve bölgesel çatışmalara çözüm bulunması da dahil uluslararası gündemdeki güncel konuları ele almasının beklendiği ifade edildi. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş sekiz Amerikan sentinden, altı lira elli beş kuruştan ve altmış üç euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra on dört, Sydney yirmi üç, Melbourne on yedi, Adelaide on yedi, Brisbane yirmi beş, Perth yirmi, Darwin otuz üç derece, Hobart on dört derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere, esen kalın.